Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gençler, evet, tam tamına kaç ay önce bir tane oda vlogu yapmıştım. Onun üstüne asırlar geçti artık, bir yedi ay oldu herhalde, yedi veya sekiz ay. E, iki bin abone özel oda vlogu yapmıştım arkadaşlar. iki bin abone özel. E, tam tamına şu an on iki bin aboneyiz ve on bin kişi eklenmiş arkadaşlar. Aramıza on bin kişi. Yani bu on bin kişi eklendiğine göre yeni bir oda vlogu gelmiş demektir. Arkadaşlar yani başta on bin abone yaz, yani on bin abone özel yazacağım ama yani bu on bin abone özel gibi bir şey olmayacak diye tahmin ediyorum. Ve yerimde duramıyorum şu anda. Niye oynuyorum böyle sabit duramıyorum. Yani on bin abone özel yazacağım başta. on bin abone özel bir sürü şeyler gelecek. Dediğim gibi odayı bugün gezeceğiz. Güzel olacak. Şöyle odayı göstereyim ben size buradan. Ekipmanlar daha gelmedi ama yani ben oda vlogunu çekeceğim, atacağım. Yani şu an siparişte arkadaşlar bütün ekipmanlar. Şöyle böyle her tarafı gezeceğiz arkadaşlar. Odayı bir turlayalım. Hadi. Evet arkadaşlar, odaya girmeden önce bizi böyle bir koskocaman böyle dünya kadar bir kapı karşılıyor. Bunu hemen böyle kaslı kollarımla açıyorum. Evet, hayır, oraya geçmeden önce şuraya bir alalım. Aynen, hemen görmeyin odayı yani <laughs> yavaş yavaş. Arkadaşlar makineyi böyle tutsam gerçekten yani makine ağır olduğu için böyle bir de kötü olur yani, öyle daha güzel görürsünüz ekipmanları. Tutacağım kamerayı, yani kendime almayacağım. Direkt böyle zaten oda vlogu çekilir diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar beni en baştan beri takip eden, yani iki bin aboneyken bilir. Benim bilgisayarım bu taraftaydı arkadaşlar ve arka plan böyle bakıyordu. Bu lanet olası duvarı e, mahvettim. <laughs> Burası böyle kaldı. Buraya bir badana gider artık. Dediğim gibi arkadaşlar burayı böyle e, direkt buradaydı benim bilgisayar ve arka plan buraya bakıyordu. Neyse buraları geçelim. Burada da arkadaşlar ne bileyim işte yani ıslak mendil falan var. Araç, araç gereçleri onun üstüne koyuyorum. Neyse buralar boş arkadaşlar. Buraları geçelim. Şimdi gelelim beni görmüş olduğunuz kısmı arkadaşlar. Yani odanın fazla detayı yok yani. Bildiğimiz klasik odalardan bir tanesi yani. Ee, şimdi beni yani videoyu şu taraftan çektiğim için siz beni direkt arka planı böyle görüyorsunuz. Arka planda da birazcık değişiklikler oldu. Ee, şöyle istiyorsanız şöyle geçelim beni yani video çektiğim yerden kısma doğru. Evet. Arka planı siz bu şekil görüyorsunuz gençler. Şöyle ilk olarak şöyle kız kulesinden başlayalım. Arkadaşlar bunu ben normalde bu duvara takacaktım. Şuraya takacaktım ama arkasında çivi olmadığı için maalesef takamadık. Burada arkadaşlar G I S'ten yani dergin içinden çıkan efsanenin yaz sloganlı e, efsane bir oyun. Bu oyunun ismini hala bilmiyorum. Arkasında yazıyor ama bakmadım. Gayet e, güzel oyuna benziyor. E, bu da bir reklam gibi <laughs> oldu ama neyse. Burada P U B G posteri var arkadaşlar. P U B G de efsane bir oyundur. <laughs> Oynayabilirsiniz bu arada. Burada G I S kartı. G I S kartını da şöyle görebilirsiniz. Bu oda kalırsak. Burada G I S kartı var arkadaşlar.
Evet, böyle arkadaşlar, arka plan böyle idare ediyor. Burada emoji yastıkları. Burada sizin efsane çekiliş için kameranız hala. Bu arada arkadaşlar çekiliş devam ediyor. Çekilişe katılmadıysanız şu köşeden veya şu köşeden yani çekilişe devam edebilir. Yani katılabilirsiniz. Hala devam ediyor. Bayağı bir katılan var. Açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle arka plan klasik, yani arka plan böyle duruyor. Daha led falan döşeyeceğim. Ee, gayet güzel olacak arka plan. Bir tane de mavi örtü aldım, yani mavi örtü mü deniyor, nevresim mi deniyor, ne diyorsa işte bundan aldım. Gayet güzel duruyor yani arka planı yavaş yavaş oluşturuyoruz arkadaşlar. Şuraya bir tane raf almayı düşünüyorum da bunu biraz birazcık çekmem lazım herhalde. Evet arkadaşlar, ekipmanlara gelirsek ekipmanlar daha hiçbir şey, sıfır, hiçbir şey yok. Hatta eski klavye kullanıyorum şu anda. Diğerini parçaladım şurada, mekanik e, Tigos K dokuz vardı, onu ben parçaladım sinirden C S'de. E, adam midden bana karbon attı iki kişiye, delirdim yani, kırdım <laughs> klavyeyi. Çin'den arkadaşlar Motus C K sekiz yüz seksen sekiz ile HyperX e, kulaklık geliyor arkadaşlar. Onun fiyatları da ne kadardı? E, kulaklık dört yüz lira olması lazım herhalde. Bilmiyorum işte o civarlarda. Açıklama linkini koyarım unutmazsam, siz de alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi ekipmanlarım daha tam değil. Daha işte fare olsun, yani klavye olsun daha gelmedi. Şurada bir tane tripodu görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bunun da duyurusunu yapayım. Şunun da çekilişi gelecek bakın. Efsane bir laptop bu da. Buna emektar. Bunun da çekilişini vereceğim. Bunu da fazla kullanmadığım için bunu vereceğim. Çünkü arkadaşlar iki bin abone yok pardon, neden yapmıştım ben onun çekilişini ya. Onun da kazananını bulamamıştım arkadaşlar. Yani e, tekrardan bir çekiliş yapacağım. Yani siz de daha iyi olur sizin için de. Şöyle ekipmanla gelsek işte dediğim gibi daha ekipman durmuyor. Yani ekipman bile değil bunlar. Direkt şöyle odayı göstereyim ben size. Ekipmanları da ayarlıyoruz yavaş yavaş. Ee, böyle. Birazcık bütçesi fazla olsa da ekipmanların siz de alabilirsiniz ya da açıklama kısmına koyacağım. Odayı şöyle bir geniş açıya alıyorum. Ee, şöyle şurayı tekrardan göstereyim size. Şu şekil. Ee, gayet güzel gibi ekipmanlar da burada. Yattığım yer burası arkadaşlar. Şu lanet olsa iki perdeyi siyah alacaktım. Kadın bana dedi ki maalesef siyah elimizde kalmadı. Ne yapıyorsunuz siyah perde? Evet arkadaşlar, o da böyleydi işte, bir saniye monitör kapandı yine. Lanet olası, bunun süre sayısı var herhalde. Evet arkadaşlar, o da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle odayı tekrardan gezelim şöyle. Görebilirsiniz arka plana ekipmanları. Dediğim gibi arkadaşlar bu on bin abone özel yazacağım ama on bin abone özel daha bir sürü şey gelecek. Şarkı olsun, dis de olsun, hadi bakalım <laughs> dis de olsun, söylemiş oldum bunu da. Ee, bir sürü şeyler gelecek arkadaşlar on K özel. Dediğim gibi yani böyleydi. Yani çok merak ediyordunuz, yorumlarda da çok görüyordum. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu videoya en az artı e, bağıramıyorum şu an, saat kaç oldu, bir saniye saate bakacağım. Arkadaşlar artı iki yüz değil de artı iki yüz, e, yani artı iki yüz elli like gelirse efsane olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Çekilişe katılmadıysanız bakın şurada bir tane makine duruyor, görüyor musunuz? O makineyi hala kazanmak isteyenler vardır herhalde içinizde. Ona katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.